Merhaba arkadaşlar. İnsanlar şehir hayatından sıkıldıkları zaman ara ara böyle sessiz sakin yerlere kaçmak istiyorlar. Fakat tabii birçoğunun imkanı olmuyor. Çünkü şehirlerde bu tarz yerleri bulmak artık neredeyse imkansızlaştı. Ve ekstradan tabii uzak yerlere gitmek için de zaman açısından fırsat bulamıyorlar. Bizler de böyle yine elimizden geldiğince doğayla iç içe olmaya çalışıyoruz. Çünkü doğayı seviyoruz. Yani kuş seslerine ve bu güzel yeşili, yeşil doğaya uyanmak insana ayrı bir motivasyon kaynağı olabiliyor. Şimdi bildiğiniz üzere şehirlerde böyle apartmanda oturan vatandaşlar en ufak bir ses olduğu zaman tedirgin olabiliyorlar, işte komşum rahatsız oldu vesaire gibi. Fakat böyle yaylalarda bu tarz sorunlar olmuyor. Bağırıp çağırsanız da kimse burada rahatsız olmuyor. Çünkü artık yaylalarda insan kalmadı. Yaylalar tamamen yaban hayvanlarına, börtü böceğe kalmış durumdalar. Tabii bu politika ne kadar doğru orası tartışılır. Fakat buralarda işte insanların daha çok kafa dinlemeye geldikleri yerler olarak görülüyorlar. Bu sabah da böyle bir çekim yapayım dedim. En azından bu tarz kaçamaklar yapamayan vatandaşlar için şöyle bu görüntüleri izleyip güzel hislere kapılmaları açısından sizlerle paylaşıyorum. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.